Facebook'ta telefon numaranızı nasıl kaldırabileceğinizi göstereceğim. Sağ üst taraftaki ızgaraya tıkladım. Burada ayarlar ve gizlilik bölümünde bulunan ayarlar bölümüne geldim. Bu ayarlar bölümünden kişisel bilgiler bölümüne geliyorum. Burada telefon numarası var. Buraya tıkladım. Burada telefon numaramı ben kaldırabiliyor olacağım. Çünkü benim hesabıma kayıtlı bir ana iletişim e-postası olduğu için, o yüzden bu telefon numarası benim için çok da önemli olmuyor. Yani hesabım için çok da önemli olmuyor. Gördüğünüz gibi ben numarayı kaldırdım. Şu an hesabımdan şu an hesabımdan numaram kalktı. Bunu kaldıramayan arkadaşlar ilk önce kendi hesabına bir e-posta, ana iletişim e-postası girip onaylaması gerekiyor. Yani bu e-posta adresine girip onaylamanız gerekiyor ki telefon numarasını kaldırabilin.